Yay! Bali tatiline gidiyoruz. Muhteşem bir haber, öyle değil mi? Kesinlikle çok güzel bir haber. Bu iki üç günlük hazırlanma sürecinde neler yapıyoruz bakalım, siz de benimlesiniz. Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş bir haber paylaştım. Artık son videolarımızda sürekli hani eksiklerini gidermeye çalıştığımız tatil geldi, çattı. Bali'ye gidiyoruz. Gerçekten muhteşem bir haber. En çok hayal ettiğim yerlerden bir tanesi diyebilirim. Bali'ye gidiyorum. Yani Yeşil Rüya. <laughs> Bence Yeşil Rüya çok iyi bir isim oldu gerçekten burası için. Çok mutluyum. Birkaç gün kaldı sadece seyahatimize. Hala ama korkuyorum çünkü bu arada siz bu videoyu izlerken muhtemelen yola falan bile çıkmış olabiliriz, bilmiyorum. Hala çok korkuyorum çünkü biliyorsunuz ki bu kış için Ukrayna tatili planlamıştık. Ama evden çıkmamıza son yarım saat kala, yani artık neredeyse valizlerimizi kapatmak üzereyken o kötü hava şartlarından dolayı bütün, hatta çoğu uçuş iptal olmuştu, hatırlarsınız. Çok talihsiz <laughs> bir olay yaşamıştık. Hala Bali için bir problem çıkacak diye korkuyorum gerçekten. Düşünmek de istemiyorum öyle negatif şeyleri. Biliyorsunuz ne kadar kuvvetli duygular olduğuna inanıyorum bunların. O yüzden negatif şeyler hiç düşünmek bile istemiyorum. Neyse, birçok şey zaten hallettim sayılır. Sadece şu son iki üç günlük bir hazırlanma süreci var. Bugün günlerden pazartesi, biz perşembe günü uçuyoruz.
Çarşamba günü Ati gelecek. Hala Ati burada değil, düşünün. Ve ben de bu pazartesi salı günü bütün işlerimi halletmeliyim ki çarşamba günü Ati geldiğinde, çünkü onun da eşyalarını halletmem gerekecek, halletmemiz gerekecek ve belki dışarı çıkmamız gerekecek. O yüzden ben kendi şeylerim için hepsini tamamlamak istiyorum. Öncelikle pedikür, manikür diyelim. Pedikürü yapmaya başladım. Sadece ojelerimi çıkarttım. Pedikür olayı devam edecek. Tırnaklarımı dışarıda yaptıracağım. El tırnaklarımı dışarıda yaptıracağım. Çarşamba günü sabah saati için randevu aldım. Ati hala gelmemiş olacak o zamana kadar. Yani o inene kadar ben işlerimi hallederim diye düşünüyorum. Bunun yanında yarın bir botoks kontrolüm olacak. Aslında bugün cilt bakımı da yapmak istiyorum sizinle. Yapmak istiyordum. Ta ki yarınki randevum aklıma gelene kadar. Yarın artık bir kontrol etsinler, baksınlar. Yarın akşama doğru falan yaparız diye düşünüyorum. Acelesi yok. Ya aslında şimdi yapsam da çok da bir şey değişmeyecek muhtemelen ama neyse, risk atmaya gerek yok. Bunların yanında saçıma bir cila lazım diye düşünüyorum. Ne kadar yıprandığından da aslında bahsetmiştim. Bu arada yıpranması gerçekten sizin uğrunuza <laughs> desem yalan olmaz. Çünkü yeni bir şeyler deniyordum ve başarılı olamadım. Her neyse. Ee, bir cila lazım. Yani şu an belki saçının rengi güzel görünüyor diyebilirsiniz ya da hani güzel görünüyor diyebiliriz aslında. Ama böyle bir tık profesyonel bakanlar anlayacak ki e, bu saçın bir cilaya ihtiyacı var. Ama böyle dip boyamadan falan bahsetmiyorum şu an, çünkü dip boyamak hem istemiyorum hem de süre kendi haline bu şekilde devam etmesini istiyorum. Siyahlar böyle biraz aşağı insin istiyorum. Bir cila yapmamız gerekecek, uzun lafın kısası. Yarın yoğun bir gün olacağı için hem cilt bakımı da yarına atarsam eğer, hem de botoks kontrol için dışarı çıkacaksam eğer, kıyafetlerimin büyük çoğunluğunu bugün, tabii valize yerleştirmesem de <laughs> neredeyse bir hafta var. Valize yerleştirmesem de böyle bir koltuğun üzerine hani bir, bir yerlere ayırırım diye düşünüyorum. Zaten uzak bir yer olduğu için ve uzun bir tatil, yani kısmen uzun bir tatil, sekiz on gün arası kalacağız orada. Kafamda listeledim neleri götürmeliyim gibisinden. İyi kötü biliyorum. Sadece onların yerleştirilmesi gerekecek. Bunun yanında bir temizlik kiti oluşturmam gerekecek. Uçak yolcu çünkü çok uzun süreceği için nemlendirici, işte yüz temizlemek için makyaj temizleme mendili aldım geçen gün. Ondan da bahsederim size süreçte. Hiç kullanmıyordum ben makyaj temizleme mendillerini. Çünkü zaten ben onu kullansam bile mutlaka yıkamam gerekiyor. Ya da hani pamuğa döktüklerimi bile sonradan yıkamam gerekiyor. Yıkıyorum. Dolayısıyla hiç elim gitmez diye almamıştım. Şimdi düşünüyorum ki uçuşta benim bayağı işime yarayacak. Orada da en azından böyle hızlı olmam gerektiğinde ya da gün içinde falan da değiştirmem, tazelemem gerekirse avantajlı olur diye düşünüyorum. Bebankini aldım. Çok çok memnunum. Gösteririm size de bir ara onu. Başka? Tabii hala götürüp götürmekten emin olmadığım şeyler var. Mesela saç maşası gibi. Orada hiç yapamayacağımdan eminim ki saçlarım bu kadar kötü olmuşken <laughs> zaten yapamam. Ama yine de hani belki de diyorum. Ya da bir iki kere kullanmak için değer mi bilmiyorum. Bu ikilemi yaşıyorum bu arada.
Keşke bana yardımcı olabilseniz bu konuda. Dediğim gibi uzun ve uzak bir yer olduğu için bütün planlamaları çok iyi yapmaya çalıştım. Yani şu an gittiğimizde hangi gün nereye gideceğimize kadar, kimlerle e, tur rehberi falan ayarladık. Nereye gezeceğimize kadar, hangi otel, otellerimizi de zaten ayarladık. Hangi otelde kalacağımıza kadar, ki zaten otellere karar vermek bir tık daha bizim için hmm, uzun bir süreçti diyebilirim. Yani iyi düşünülmüş bir tatil planladığımızı düşünüyorum. Bakalım süreç nasıl gidecek? Bu arada cilt bakımı için size şeyden bahsedebilirim. Bu, şu Nuxe'ün yağı, bunu kesin götürürüm diye düşünüyorum. Şimdi duştan çıktım. Bu arada birazcık süreyim. Burada e, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yüz için ipek kesesi kullanıyor musunuz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Çünkü yapıp yapabileceğiniz peelinglerin çoğundan çok daha iyi. Ama yüz için olanlar bir tık daha farklı ya da hani normal kese değil bahsettiğim, yani ipek keseler. Yüzünüz duştan çıktığınızda ve yüzünüz nemli olduğunda, yarı nemli olduğunda lütfen deneyin. Eğer şu ana kadar denemediyseniz ve hani peeling konusunda muzdarip olduğunuzu düşünüyorsanız mutlaka deneyin. Ben şu an yapmadım ama dediğim gibi çünkü cilt bakımını hem öteledim, bu bir. İkincisi sık sık, yani sık sık derken de şöyle tabii cildi tahriş edecek kadar değil. Mesela iki haftada bir falan yapıyorum. Siz de mutlaka denemelisiniz. Hatta şöyle göstereyim. Bendeki bu gratislerde falan da satılıyor. Ben bir de vücut için olanını aldım. O çakradan, o da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Muhtemelen onu yüzünüze kullansanız da çok da bir şey değişmeyecek. Şöyle incecik bir yapısı var. Böyle dört parmak zaten içine ancak giriyor ve keseliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Yay! Çok heyecanlıyım. Hemen hızlıca bir markete gidelim. Normalde böyle şeylere ne kadar üşenirim bilen bilir. Yani hiçbir güç durduk yere markete gitmek için, sadece markete gitmek için beni evden çıkaramaz. Ama şimdi gitmek istiyorum çünkü birincisi evde çok bir şey kalmadı böyle. İkincisi tatlı yemediğim için. Bu arada dün tatlıyı bozdum maalesef ama bir hafta olmuş. Tam bir hafta sonra hani haftalık ödül gibi düşünebiliriz. Her neyse. O yüzden biraz meyve yemek istiyorum. Yani meyve elimin altında bulunsun istiyorum. Bu yüzden hadi bakalım çok vakit kaybetmeden hemen gidelim.
Uzun zamandır canım çekiyordu bu incirlerden. Bir türlü yiyememiştim. Yani böyle hiç denk gelmedi. Ve dediğim gibi eğer evde yoksa aramıyorum. <laughs> O yüzden kalmıştı yani. Bu bayağı olgunlaşmış. Umarım çürük değildir. Umarım iki incir bir porsiyondan fazla gelmiyordur. Yoksa çok üzüleceğim. <laughs> Bir de şöyle bir kil maskesi var. Tek bir paket bu zaten. Belki ama iki kere kullanabilirim. O yüzden bunu götüreceğim. Büyük kutusu da var bunun bende bu arada. Çok güzel. Gerçekten çok işe yarayan bir maske. Hatta gitmeden de yine bunu yaparım diye düşünüyorum. Oradayken de bir kere de yapsam bence bayağı iyi olacaktır cildime. Şimdi orası çok sıcak ve nemli olacağı için cildim muhtemelen bu tarz şeylere ihtiyaç duyar diye düşünüyorum. Bir de şöyle mini bir çantam var. Bunun içine özellikle işte bakın bunlar da zaten seyahat boyu aslında. Bu tarz şeylerden e, gerekenleri koyacağım. Dolayısıyla uçuştayken böyle ihtiyacım oldukça kullanabileceğim. Hatta bakın bunun içerisinde göz bandı da var. Muhtemelen uçakta verecekler zaten bize ama ben yine de kendimi garantiye almak istiyorum. Ve bir de şunlardan önermek istiyorum. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız gratisten aldım ben bunları ve orada iki, iki tane, iki üç çeşit vardı. Ee, oradaki bayana danıştım ve gerçekten bunun çok güzel olduğunu falan söyledi. Ben de denemek için aldım. Çünkü zaten yolculukta dediğim gibi böyle bir şeye ihtiyacım olacaktı bu seyahatte. Ve eve geldiğimde kullandım. Gerçekten çok çok memnun kaldım. Ee, daha sonra da belki kullanmaya devam edebilirim bundan diye düşünüyorum. Eğer aklınızda varsa ya da bu tarz mendilleri kullanıyorsunuz ama buna şans vermemişseniz lütfen bakın. Bir de scrub tarzı bir şeye ihtiyacım olursa şu Vaso'nun e, bu ne diye geçiyor? Direkt polisher diye geçiyor. Yani parlatıcı gibi bir şey. İncecik taneciklere sahip olan çok güzel bir peeling ve cildi pırıl pırıl yapıyor. O yüzden yine bunu götüreceğim. Bunların ambalajları da taşınabilir olduğu için ve çok hafif olduğu için bu yüzden bunları götürmeyi tercih ediyorum. Çok da bir şey götürmek istemiyorum aslında ama yine de bir şeyler oluyor. Şampuandan ve saç kreminden çok kararsızım ya. Çünkü benimkiler büyük boy. Hani hepsini götüremem. Ya bir şey aktaracağım ya da şampuanı <laughs> kullanabilirim diye düşünüyorum. Öyle kendimden başka bir şampuan kullanacağım. Düşüneceğim bunu.
Bu ikisinin arasında düşünmem lazım. Ya aslında şunun renklerini çok beğeniyorum. Ama bunda işte kaşım için falan olan da var. Galiba bunu götüreceğim. Şöyle bir pudra. Hmm, diğeri şu. Muhtemelen gözaltını falan sabitlemek için kullanırım. Bu çok güzel bir şey. Hem bütün yüze kullanabiliyorum, hem de aydınlatıcı olarak da kullanabiliyorum. Harika. Ya şu da çok güzel bir şey. Acaba hangilerini götürmeliyim? Bir de bunu götüreceğim. Ya da sadece bunu götüreyim. Zaten üstüne aydınlatıcı geçerim. Çünkü bu daha iyi renk veriyor. Daha şey yumuşak yani. Bu bilmiyorum, yapısından dolayı terakot olduğu için, yani fırınlandığı için zaten bu da çok güzel ama az renk veriyor. Fırçalarımızı ayarlayacağız. Bir de şöyle kirpik almıştım. Kirpiği de düşüneceğim. Bu biraz <laughs> ağır olacak ama muhtemelen bunu da götüreceğim. Çünkü bunu kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum ve cilde ağırlık yapmıyor. Bayılıyorum. Yüzüme de kullanabiliyorum ayrıca. Bu primer'ı elime her aldığımda döküyorum. Bu primer, şu an ben kalıcı oje yapacağım. Primer, base coat ve üstüne oje, daha sonra top coat süreceğim. Biraz uğraştırıyor ama bakın hala <laughs> dökülüyor. Biraz uğraştırıyor ama uzun süre gidiyor. Severek yapıyorum ve kullanıyorum.
Günaydın. Çok güzel. Şimdi ben kontrole geldim. Kargolarım gelecek işte. Güvenliğe söylemek zorunda kaldım. Eğer gelirlerse ben yokken kapının önüne bıraksınlar diye. Çünkü tekrar kargoya git al diye uğraşmak istemiyorum. Hiç makyaj yapmadım tabii ki. Bir ürün sipariş etmiştim Trendyol'dan. O kargoya verilmemişti ne yazık ki. Dolayısıyla siparişi iptal etmek zorunda kaldım. Şimdi kendim almak zorundayım. Dönerken bir de A V M'ye uğrayıp onu hallederim. Böyle. Evet, şimdi kaşları boyama vakti. Şöyle küçük bir kapta karıştıracağım. dokuz nokta bir kullanacağım. Evet, ben hazırlandım. Üçüncü günden herkese günaydın. Hazırlandım. Üstümü giydim. Rahat bir kıyafet tercih etmeye çalıştım. Ve tırnaklarımız için şu an evden çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Tırnaklar tamam.